Herkese selam arkadaşlar, bana değil bildiğiniz üzere Fibrous testnet'e çıktı. Bugün sizlerle birlikte Fibrous'un testnetine katılacağız. Testnet'e katılmak için bize e, bazı tokenlar gerekiyor. Bu tokenları da Fibrous'un kendi web sitesi üzerinden alacağız. Şu şekilde mint tuşuna basarak bu tokenları talep ediyoruz. Ben de şu an hata veriyor. Bunun sebebi daha önce almış olmam. Siz farklı bir cüzdandan, e, kendi cüzdanınızda daha önce almış olmadığınız için bu tokenları kolay olarak talep edebileceksiniz. Şöyle göstereyim. E, bize bu tokenları veriyor. Fibrous Ethereum, Fibrous D, Fibrous B T C şeklinde. Ben bir Ethereum karşımda şimdi D A I'yi takaslayacağım. Fibrous D A I alacağım. Swap tuşuna basıyorum. Gelen bildirimi şu şekilde onaylıyorum. Ve bununla birlikte swap işlemi onaylanmış oluyor. Burada swap işlemi testnet'in biraz e, ağ yavaşlığından dolayı bekletiyor bizi. Bu işlem onaylandıktan sonra bu işlemleri farklı şekilde deneyebilirsiniz. Ek olarak Gitcoin Tournament başladı bildiğiniz üzere ve şu an Gitcoin üzerinde, Gitcoin üzerinde Fibrous'un e, şeyi bulunuyor. Nasıl desem, e, bağış seçeneği bulunuyor. Dilerseniz destek olmak amaçlı buradan da şey yapabilirsiniz. Hemen linkini bulayım. Burada e, bulamadık. Gitcoin'den şey yapayım. Dilerseniz eğer hani destek olmak amaçlı projeye buradan da e, bağışta bulunabilirsiniz. Bildiğiniz gibi e, Matchbox sistemi var. Yani attığınız bir dolar karşılığı yedi sekiz dolara kadar çıkabilecek şekilde bağış olarak yapılabiliyor. Gitcoin bağışlarıyla ilgili de ayrı bir video yayınlayacağım. Kanal üzerinde yayınlayacağız daha doğrusu. E, kısaca işlemler bu kadar. Yani yapmanız gereken buradan farklı tokenlar ile swap işlemi gerçekleştirmeniz. Şu an ilk test aşaması olduğu için pek fazla bir e, seçeneğimiz bulunmuyor. İşlemler kısaca bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.